Hello genç. Hello gençlik. I am the Ömer. Bugün size internet kafe simülatörü oynuyoruz. Şimdi mikrofonum bozulmuştu abi, ne ara oldu? Beyler, benim yaka mikrofonu kullanıyordum bilirsiniz. Onu e, şey yapayım. E, o bozuldu doğru. Hani benim e, illa görmüşsünüzdür kulaklığım, hani Rampage. O işte, siz boş verin bilmiyorsanız da onun yanında bir mikrofon vardı, o bozulmuştu. Sanıyordum. Bak şu an ses geliyor. Bozulmuş sanıyordum. Ama bozulmamış. Ve bugün yani artık bozulması zor olan bir mikrofon <laughs> elimde. Tamam, o zaman başlayalım. Bugün size internet kafe simülatör oynuyoruz. Başlat diyelim. Desteğinizi seçin. Gelişim işletmenizi yalnızca banka kredisi olmadan standart destekle büyütmeyi hedefleyin. Banka kredi G girişim. Banka kredi alarak bankadan <laughs> kredi alarak oyuna başlayın. Düzenli ödemelerle onlara ödeme yapın. O zaman okey, G girişimi seçelim. Kafe ismi ee, kanalımızın adı zaten direkt ERAKGAME hocam. Heh. Bu arada yüz yirmi sekiz abone olmuşuz. Teşekkürler. yüz otuz az kaldı. Lütfen iki abone daha. Bu seri de güzel bir seri he. Arda ile burada videolar devam edecek. Bunu R C adım. Traktör çeviriyor. Tamam. Çok güzel. Şimdi yirmi bin liramız var. Açlığımız çok az. Tamam. Hani bende bayağı oyun var. Yani çok oyun gelecek. Oyuna sıkmıyor. Outlast her oyun var. Pro Soccer Online da var da onda çok kötüyüm. Onda biraz gelişirsem onu da çekerim. Çünkü onda çok kötüyüm. Evet. Şurada bir pavyon var abi ya. Evet. ERAKGAME. Açalım. Abi buraya sıç. Neyse. Tamam. Beni artık <laughs> Arda benim editörüm oldu. Yani biraz. <laughs> Editörüm oldu. Bazen video şey yapacağım. Ama Arda atacağım. O kadar biliyorsunuz beni o kadar yani. Eskiden intro yapıyordum. Bir tane takipçimiz var şu, şu an videoyu izliyorsa demiş ki introlar artık eskide kaldı. Artık normal giriş yap. Et koyarsan koy demiş. Ben de <laughs> tamam dedim. Artık intro koymuyorum ama gerçekten eskide kaldı. Böyle demişti Enes Batur gibi bir giriş yap. Ben de bir tane giriş buldum. Hello Gençlik, I am the Ömer. Ha, buraya repliği bu arada bilen vardır. Hello Gençlik, I am the. Bir tane daha isim var. <laughs> Söylemeyeyim. Bilenler bilir. O replikten buldum.
Bizim repliğimiz de bu olsun o zaman. Enes Batur nasıl e, başlıyorsa videoya. Ka- kafa vurarak başlıyor. Hepinize ben bir şey. Ben de eskiden öyle başlıyordum ama artık değişti. Tamam. Biraz süpürdük. Aa, süpürge havada uçuyor. Neymiş o? Ha, afiş. Şurası nasıl olur? Hem belli olur. ERAKGAME ha. Nice meet you. Burası kargo alanıymış. Nice. Şimdi biz bir yirmi bin liramızı ne kadar güzel çöp edeceğiz. <laughs> Bakalım hocam. Burada plastik sandalye var. Televizyon var. Bir tane laptop var. Windows Space Gray. Yani, yani sponsor olmasın diye buraya herhalde şey almışlar. Yani anlamış o. Windows Space Gray. Space bilmiyorum. Space mi bilmiyorum. Windows yani, merak etmeyin. Ama şu an herhalde en dandik bir e, laptop aldık. Laptopla başlayalım. İkinci elden aldık. Orası spotçu. Ama benim telefonum nerede? Aa, neyse tamam. Sıkıntı değil. Açıldı. Aha. Bakalım ne var? Zamos. Oğlum ya bak. Şey olmasın bak. Beyler iyi değil mi mikrofonum? Tık tık tık. Tamam. <laughs> Zamazor. <laughs> Zamazor herhalde Amazon, Amazon anlamına geliyordu. Aynen. Ee, bilgisayar kasası gerek yok. Aldık zaten. Ha. Sandalye. Şunu nice hocam. Boss chair. Ya şundan bende yok be ya. Ama şundan alacağım beyler. Şu ama bunun kırmızısı. Ya da şu aynen. Ama bu kadar küçük boylu değil. Dünyanın en kaliteli oyun koltuğu. Demirden yapılmış bir koltuk. Tamam, koltuk değil sandalye. Laptop var zaten. Bir tane masa alacağız sadece. En ucuzundan alalım. Çünkü daha oyuna yeni başladığımız için. Evet. Bilgisayarımız da bizim o kadar iyi değil. Yani belli. Benim benimki daha iyi oğlum bundan. Şey benzemiyor mu? Wednesday. Oğlum bu değişik yürüyor. Herhalde hırsız bu. Oyunda hırsız varmış. Belli zaten. Wood computer table. At şunu hocam buraya. Tamam. Bir oraya koyduk. Gel bakayım. Boss chair. Hemen hocam. Nice meet you yapalım bunu. Artık yaka mikrofon olmadığı için o kadar mutluyum ki. Bak şu beş tane eksiğimiz var. Şimdi bunu koydum mu? <laughs> Çünkü hepsi var zaten bunda. Kasa, monitör, klavye, mouse, her şey var. Aynen bir sıkıntı yok. Kasa, monitör, lap.
Anlamadım. <laughs> Lan. Ama bir şey oldu da neyse boşver. Ee, evet oldu. Hemen dükkanımızı açık yapalım ama ha, şöyle olsun. Evet. Hayırlı olsun. Şimdi bir tane daha güzel bir bilgisayar alalım ama bu sefer e, laptop olmasın. Hep laptop olmaz. Biraz da monitör yapalım. Şu benimki değil. Hangi seninki? Ha, şu benimki. Ama biraz küçük tabii. Cheesecake Dev. Yepyeni bir monitör. O kim lan? Orta ve otuz dört ekran. Asus R yetmiş dokuz. Asus. Ya benimki Az, Az, Asus. Aa evet lan benimki Asus. Bu bu. Beyler. Yani aa en iyisiymiş. Asus yani bu Asus dediği Asus çünkü reklam olmasın diye. Evet, ama Asus en pahalısı olduğu için biz e, Screen e, C Q üç yüz yirmi dört alalım. Pahalı, pahalılara girmeyelim hocam. Pahalılara girmeyelim. Yoksa bella <laughs> bella. Ha. Bilgisayar kasası. Şu bizimki standart işlemci ve ekran kartına sahip bir bilgisayar ka kasası, düşük sistem gerek ile oyun açılabilir. O zaman birisi için ideal. Bence bu güzel. Cyber seksen sekiz alalım. Oğlum bir monitör üç bin lira ya. üç bin liraya güzel bir kasa alıyoruz. Benimki şu. Harbi diyorum. Benimki o. Seninki hangisi böyle? Dur biz mouse, klavye falan almayı unuttuk hocam. Oyun konsolu. Onlara da geleceğiz. Onlar PlayStation'da varmış. Onlara da geleceğiz. Aa, en güzelini alalım. dokuz yüz. Oğlum be benimki al... Ya. Ya. Geldi tipin senin. Benim e, klavye altı yüz lira ama mini. O da. Ya kanka sen kimsin? Allah'a emanet ol. Haber. Tamam. Ee, bu ne? Ha, Wood Computer Table. Okey. Hop. Ba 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 ba. Allah.
Aa. Ya bir beceremiyorum. Ha, oldu. Al şunu ha. Yarım saattir almadım. Bak güzel bence bu. Ne, ne diyorsunuz? Ha, bizimkinin aynısı aynen. Ama iyi çalışıyor yine. Ee, kasa hocam. Cypher seksen sekiz. Oğlum biz sandalye almadık mı? Zekalı gerçekten ya. Maalesef yere koyulmuyor. Benimki yan şekilde. <laughs> Mecbur üste koyacağım diyor bana. Ha, boss chair almışım. Ya mouse almamışım. Neyse dur. Tamam, hızlı bir şekilde mouse da sipariş edelim. Nerede? Mouse. Laser. Ama mouse'um valla üç yüz lira. <laughs> Ama yine yeni mouse alacağım. Drag click olacak o da. İnşallah sesim iyi <laughs> geliyordur. Ne diyeyim hocam. Aman iyi gelsin. Zaten kulaklığım Rampage. Oyundan sıkıntı yok. Rampage çok çok severim ama maalesef o kadar çok pahalı olduğu için alamıyoruz. Neyse. Bu da okey hocam. Oy. Çok iyi oldu ha. Ben eskiden şu e, normal klavyelerden kullanıyordum, en güzellerinden. Ondan sonra niyeyse bıraktım. Niye derseniz, hani Craft Rise'a başladım ya, herkes yani genelde Craft Rise oyuncuları genelde mini klavye kullanıyor. Ben de mini klavye alayım bir tane. Ondan sonra full mini klavyeye alıştım. Bir tanesi dört yüzlük. Bu da altı yüzlük. Ablamız ne oynadı? Sadece dört. dört buçuk. Oyunda dört buçuk. <laughs> Haberiniz olsun. Bu neymiş? Çaklı ölçer. Aa. He, bu yerlerinin derecesini falan şey yapıyor. Okey. Hallederiz oynasın. Ya. Girersen içeri. Girme. Girme. Biraz şuralara bir gezelim. Vay faturalar. Enah Milestone. Ha, kafede çok az oyun var. Memnun değilim. Toki Toki kafada kafe daha iyi. Git o zaman oraya. Bir evsiz geldi ve sadece ısınmak istedi. Ya ne ısınması? Ama bu adam onu dövdü. Döverim. Daha uzun kalmak istedim fakat iste, e, istediğim oyunlardan bazıları eksikti. Tamam, oyun da satın alalım beyler. Bunlar çünkü ba bunlar başka bir başka türlü yararlanamıyorsunuz. Al, FIFA seversiniz hocam siz. Ay, Ma Minecraft alın hadi. Allahsızlar sizi.
Bir de şunu alayım hadi. Oynayın. Bir de bir, bir kere daha az oyun yok derseniz. Sevmiyorum, mutsuz ayrılıyorum. Belki me- memnun kalırsın. Yani güzel. Bence mis gibi bir yer. Haberin olsun. Hocam. Ayıpsın. Ne yaptığını görenler gördü hocam. Ben bu videoyu çekmiştim. Ama mikrofonun bozuk olduğunu anlayınca mesela benim üzüntü geldi zaten. Ama şu an mutluyum. Ha. Ha, oldu. Hadi bakalım. Aa, burası yemekçi. Merhaba. Görüşürüz. <laughs> on bin yüz elli paramız var şu an. Şurada bir oyun. Bu arada bu bayağı güzel. Güzel monitör yani. Oyundan. Evet beyler, az önce müsait değildim. <laughs> Geri geldim. Sıkıntı yok. Hop hop hop. Tamam. Az önce müsait değildim. Şimdi geri geldim. Mikrofonu kapattım. <laughs> Bu arada hangi e, şeyden çekiyorsun? E, bu arada ben hangi uygulamalardan çekiyorum bu videoları? Bir O B S ama O B S'yi sadece şeyle e, arkadaşlarımla çekiyorum. Ama normal tek başıma çekeceğim zaman Windows, e, Windows artı G eşittir video kayıt zaten. Ha, bu yüzden öyle oluyor. Şu an mesela Windows artı G ile şey yapıyorum. Ee, şu an çekiyorum. İstediğim zaman sesimi kapatabiliyorum ama videoyu durdurma diye bir şansım yok maalesef.
Orada abi az önce <laughs> boşluğa dokunuyordu ve parasını vermedi. Allah'a emanet ol. Allah'ına. Oğlum çok güzel öldü lan. Adam şaşkın. Şimdi güzel bilgisayar aldık yani. My Store. Oynarken bilgisayarı önümden aldılar. Bu internet ya artı on sekiz kaldırıyorum abi. Paramı biriktir ve bilgisayar al, bu iğrenç yere gelme. Sana ne? Bunun için para ödüyorum ve oturuyorum fakat bilgisayardan zorla çıkmamı söylüyorlar. Yalanlı. Parayı öde. Adam. Uy! Fazla iyi geldi. Bakalım. <clears throat> Zamozor'a <laughs> girelim hemen. Zamozor. Jetonlu oyun makinesi. Half of Fame hemen alacağım. Para paradır. Kadın kadındır. Altay bayındır. Ah, yoruldum. Beyler şu maske herhalde gidiyormuş. Fenerliler burada haberiniz olsun. Şu maske gidiyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ben bayağı mutsuzum. Leonardo Bonucci de gidecekmiş. Ama güzel bonservis verecekmiş. Heh. Bildiğime göre bu jetonlu oyun makinelerinden daha önce çok para kazanılabiliyor. Mesela bir, bir jeton zaten yüz lira falan veriyor. Daha iyi olursa üç yüz falan görebiliyor bazen. Burada şu bilgisayar da çok güzel ha. Oynamayan da ne bileyim. Benim klavyem sadece kırmızı değil. Ee, tam altı rengi var. Ee, turuncu, beyaz. Anana parayı vermeni. Parayı vermeyene. O adamı oradan buraya kadar uçurdum. Turuncu, beyaz, mavi, yeşil, turkuaz ve mor. Zaten bir ara şey olacak. Bu arada webcam açmayı hiç düşünmüyorum. Haberiniz <laughs> olsun yani şimdiden. Eh. O. Açmak da istemiyorum zaten. Yoruyorum. Mesela Dream. Webcam çok açmadan adam otuz beş milyon abone oldu. Yusuf de. Yani adam bana şeyler ama arada açarım. İlla eğer bilirsem niye olmasın değil mi? Açarız, sıkıntı yok. Aa, karnımız acıktı. Orada bıraktık onu. Pizza.
Paramız yine gitti. Ah tamam. Oyun, bu arada oyunda saat dokuzdan sonra müşteri gelmiyor. Kapalı yapıyoruz. Ve kapıyı kapatıyoruz. Ve evimize doğru gidiyoruz. Bu bölüm bu kadarlık olsun. Güzel bir bölüm oldu. Şurada bitireyim ben. Yatağımızda bitireyim. <clears throat> Ya. Evet arkadaşlar, bu bölüm güzel bir bölüm oldu. Bugün size İnternet Cafe Simülatör'ün ilk bölümünü çektik. Ee, kanalıma abone olursanız ve like atarsanız ve yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, seviyorum. Mutlu kalın. Hoşça kalın.